Bir takım zorluklar vardı, atlattık, bitti. Bundan böyle hızla yol alacağız.
Aslı Hanım'dan şikayet gelmediğine göre gerçekten işler yolunda.
Şimdi önümüzdeki diğer işlere bakalım. Cem, hoş geldin. Otursana.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Mesut Usta, ne var ne yok?
Sağ olun efendim.
Ömer. Mesut bana can sıkıcı şeyler anlattı. Usta ben aktarayım mı Ömer Bey'e? Böyle bir yolsuzluğu aklım almıyor.
Yolsuzluk mu?
Hı hı. Önceki şantiye müdürü benim aktardığım paranın bir kısmını cebe indirmiş. Nasıl yaptı dersen, ucuz malzeme yığmış şantiyeye. Bunları incele anlarsın. Bak, bu yolladığım para. Banka kayıtlarıyla ortada. Şunlar beton faturaları. Sözde ithal. Ama faturalar naylon.
Ne demek oluyor bunlar? Usta sen bugüne kadar neredeydin? Bizim neden bunlardan daha önce haberimiz olmadı?
Konuşsana Mesut Usta.
Korktum Ömer Bey. Çoluk çocuğum var benim. Ama vicdanı susmuyor ki insanın. Bu alçak etti böyle bir iş. Çok geç olmadan, yani iş çığırından çıkmadan, bari hiç olmazsa vicdanımı temizleyeyim dedim.
Hoş geldin Yılmaz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Hoş geldin. İyi.
Ne haber dayıcığım? Şimdi seninle büyükler gibi konuşacağız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Hazır mısın dayıcığım? Şimdi bak, hepimiz seni çok seviyoruz. Bunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Üzülmeni hiç istemiyoruz.
Hem de hiç.
Aslında senden özür dilemeliyiz. Çünkü biz bir hata yaptık.
Senin gerçek baban Cemil tatlım. Bunu sana daha önce söylemeliydik. Ama sen doğduğunda o çok uzaklardaydı.
Senin üzülmeni istemediğimiz için ondan hiç söz etmedik.
Geri döneceğini de bilmiyorduk.
Herkesin babası varken sen benim babam yok diye üzülecektin.
Evimizin balı, neşesi, her şeysin sen. Bizim için çok önemlisin.
Peki sen artık benim babam değil misin?
Babanım tabii ki. Sen benim biricik oğlumsun. Ve seni çok seviyorum.
Cemil amca da mı beni çok seviyor?
Seviyor tabii, o da senin baban.
Yani benim iki babam mı var?
Öyle de diyebiliriz dayıcığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.